Selam arkadaşlar. Bugün yine uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Alman salatası hazırlayacağız birlikte. Bu tarifi kaçırmayın. İyi seyirler. Hemen malzemelere geçelim. Ana malzeme olarak salatalığımız var. Dereotu, tuz, sirke, limon suyu, ekşi krema, karabiber ve toz şekerimiz var. Ekşi krema yerine tabii ki de yoğurt veya süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Öncelikle iyice yıkadığımız salatalığı ince ince dilimler haline getiriyoruz. Ben bu tarifte 1,5 adet orta boy salatalık kullandım. Türkiye'deki salatalıklar bir tık daha ufak olduğu için 2 adet de kullanabilirsiniz. Şimdi dilimlenmiş olan salatalıklarıma tuz gezdirdim ve hafif ovalıyorum. Böylece yarım saat bekleteceğiz. Suyunu salacak böylelikle. Suyunu salması gayet önemli. Şimdi ekşi kremamı aldım. Salatalığımı bekletirken sosunu yapalım dedim. Limon suyum var. Sirkemi kullanıyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Sizin evinizde hangisi varsa onu kullanın. Toz şekerim var. 1 çay kaşığı kadar. Bu da gayet önemli. Ve karabiberim var. Bir tık da tuz ilave etme gereği duydum. Ve dereotum var. Dereotunu taze alıp temizleyip doğrayıp buzluğa atıyorum genelde. O nedenle buzluktan çıkmaydı. Sizde tazesi varsa çok daha iyi olur. Şimdi sosumu güzelce çırpıyorum. Dikkatlice ve birazdan salatalığımızla buluşturacağız. Şimdi salatalığımı karıştıracağım. Kasemi aldım önüme ve gördüğünüz gibi yaklaşık bir 25-30 dakika beklettiğim salatalıklar iyice suyunu salmış. Tekrar elimle hafif bastırıp kaseme alıyorum. Bu işlem çok önemli gerçekten. Orijinalinde böyle yapılıyor. Bunu yapmazsanız salatanız çok fazla su salacaktır ve salata yerine çorba içmiş olursunuz. Onu söyleyeyim size. O nedenle bu işlem çok önemli. Ve şimdi en sevdiğim zamana geldim. Güzelce malzemeleri birbirine karıştırıyorum.
Artık aynı salataları yapmaktan bıktım diyenlere gelsin. Gerçekten müthiş oluyor. Şimdi önümüz ilkbahar, yaz ve inanılmaz fresh bir salata, ferahlatıcı. Mutlaka deneyin diyorum. Hatta size tavsiyem, taze naneniz varsa taze nane bile katın derim. Daha da bir ferah olacaktır. Ve tadına baktım. O kadar güzel olmuş ki hatta beklettikçe daha da güzel olacak. Tatlar birbirine geçecek. Evet, bugün bir kısa tarif paylaştım sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka bu güzel tarifi deneyin diyorum. Benden bugünlük bu kadar. Ramazan ayında inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.